Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Alanya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Özer Tercüme ve Danışmanlık'tan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın Ahmet Faruk Özer ve yine işletme sahibimiz Sayın Rıza Özer beyefendiler bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin. Şimdi efendim, özellikle işletmemizde verdiğimiz hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebebimiz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ve izin verirseniz Rıza Bey'le başlamak istiyorum. Sayın Rıza Özer kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Aslen Gaziantep'li olup burada emniyetten emekliyim. 15 yıldan beri bu işi yapmaktayız.
Emniyetten emekli olmanız zaten emniyetli bir kişilik olarak sizi bu bölgede sevdirdi, tanıttı ve son derece de başarılı hizmetlerinizde şu an bölgenin en iyilerinden biri olarak hizmetleriniz devam etmekte. Hemen dönmek istiyorum Ahmet Faruk Özer. Siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ahmet Faruk Özer, Gaziantep'liyim. 15 yıldan beri Özer Tercüme ve Vize Ofisi'nde ortağım Rıza Özer'le beraber devam etmekteyim.
Ortağınız amca yeğen ilişkisindesiniz ve son derece başarılı çalışmalarınız var.
Amca yeğeniz, evet amca yeğen.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda ne tür hizmetler vermektesiniz?
Türkiye'de yerleşik yabancı olanlara burada ikamet izinleri, e-ikamet prosedürleri artı Türkiye'de çalışan, çalışmaya gelen kişilere, şahıslara çalışma izni ve oturum izinleri alıyoruz. Ve bünyemizde 4 tane tercümen, yeminli tercüman olarak hizmet vermekteyiz.
4 tercümanımız özellikle hangi diller üzerinden hizmet verir?
Bunlar 4 ne? Özellikle Arapça, Rusça, İngilizce ve Farsça olmak üzere 4 dilden hizmet vermekteyiz.
4 dilden hizmet verebiliyorsunuz ama bunların dışında da bir talep gelmesi durumunda gene çözüm ortaklığınızda da onlara hizmet verebilme imkanınız var.
Tabii ki.
Şimdi özellikle size gelen müşterileriniz, talepler genelde nerelerden gelmekte? Bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim bölge olarak? Alanya ile sınırlı mıdır hizmetleriniz?
Yok, kesinlikle Türkiye'nin her yanında işletmemiz faaliyet göstermektedir.
81 ilden gelebilecek taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Veriyoruz.
Şimdi efendim Türkiye'nin komple 81 ile hizmet verebildiğinizi söylediniz ve böyle bir talep doğrultusunda da değerli izleyicilerimizin sizlere ulaşabilecekleri, izin verirseniz sosyal medya adresleriniz ve telefon numaranızı ben paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. Özellikle size ulaşabilecekleri web siteniz www.özerdanışmanlık.com sitesinden size ulaşabiliyorlar.
Doğrudur.
Ayrıca hotmail adresimiz var. Ondan da bir mail adresi verelim.
Alanya 27 orta 07@hotmail.com'dan da biz ulaşabilirler.
Com. Size ulaşabilirler. Şimdi bu sosyal medya sayfalarından size yazışarak ya da yapmış olduğunuz bugüne kadarki başarılı çalışmalarınızdan örnekleri görsel olarak, detay olarak alabilecekler, ulaşabilecekler. Bunun dışında da size telefonla talepleri ulaşabilecek değerli izleyicilerimizin telefon numaranız 0242 alan koduyla 511 90 09'dan da size ulaşabilir değerli izleyicilerimiz.
Evet. Doğrudur.
Ve sizden sadece hizmet almak adına değil, belki danışmak adına da sizleri arayabilir değerli izleyicilerimiz. Şimdi sektörde 15 yılınız var dedik. 15 yıldır da başarılı çalışmalarınızla bölgede bu sektörde en iyilerden birisiniz.
Doğru.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Ancak yalnız değilsiniz. Sizler gibi bu hizmeti yapan, veren ya da verdiğini iddia eden başka işletmeler de var.
Doğru.
Özellikle insanların ısrarla sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nedir efendim?
Şimdi bizi tercih etmelerinin sebebi yabancılar buraya geldiğinde genelde buralarda farklı işlemler yapılıp bu kişilerin kalmamasından sakınca oluyor.
Hı hı.
Bundan dolayı biz burada işimizi ve geçmişin vermiş olduğu bize tecrübeden dolayı elimizde en hızlı ve pratik şekilde çözüp işlemlerini tamamlayıp gönderdiğimizden dolayı tercih ediyorlar bunu.
Sizi tercih ediyorlar. Şimdi öncelik dürüst çalışmanız mutlak çok çok önemli ve sizi özellikle onlara bu geçmişteki başarılı çalışmalarınız sizi tercih etme sebeplerinin başında geliyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Çünkü bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla zaten bölgede bilinen, tanınan ve güvenilir hizmet verdiğiniz herkes tarafından biliniyor.
Doğrudur.
Bu tabii çok çok önemli. Ancak kısa sürede özellikle bunun sonuca giden bir çalışmayı yapmak, onlara en kısa zamanda cevap dönmek ve verdiğiniz hizmetin arkasında durma özellikleriniz de anladığım kadarıyla sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler. Şimdi dediğimiz gibi şu an sektörde en iyilerden birisiniz.
Özelliklerimiz doğrudur.
Ben biraz ileriye yönelik plan projenize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Personel işimiz var. Bu otellerdeki çalışacak yabancı personel işi var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili animasyon işlerimiz var. Bunlarla ilgili çalışma yapacağız.
Özellikle çalışan personelle ilgili daha geniş kitleye ulaşmak, daha fazla insana hizmet vermek, belki bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeniz var ama anladığım kadarıyla önceliğimiz kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Daha geniş. Doğrudur.
Tabii.
Tabii ki şimdi şeylerimizi yani onu yaparken de diğer tarafı ya şey aksatmamak lazım tabii ki.
Aksatmamak lazım. Son derece başarılı her tarafa ulaşmak adına profesyonel bir kadroyla çalışmalarımız devam edecek diyebiliriz.
Aynen. Doğrudur.
Şimdi özellikle sektörde en iyilerden birisiniz dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz de var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyetle dost olarak size gönderdikleri müşterilerle ayaktayız. Onlara özellikle buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Şu anda yani bizimle çalışan tüm yabancılar ve firmalara, özellikle otellere çok çok teşekkür ediyoruz.
Oteller.
Bizi tercih edip ve bizden çalıştıkları için.
İnşallah bundan sonra da onlara hizmet vermeye devam edeceksiniz.
İnşallah.
Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim lütfen Rıza Bey?
Bizde çalışan insanların hepsine teşekkür ediyoruz. Bize güvendikleri için teşekkür ediyoruz.
Onlar bize güvenmeye devam etsin. Biz uzun yıllar daha onlara hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Her gün kaliteyi arttırarak diyebiliriz. Efendim siz buradan değerli dostlarınıza teşekkür ettiniz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Alanya'dan ve sektörünün en iyisi Özer Tercüme ve Danışmanlıktan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Bugüne kadar yapmış oldukları kaliteli ve başarılı çalışmaları, profesyonel kadrosu ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Alanya'dan ve sektörünün en iyisi Özer Tercüme ve Danışmanlıktan seslendik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi söz merkez stüdyolarımızda.